Kayıp oluyor.
İyi gidiyor.
Bir gün kazanç oluyor.
Yani fitliyoruz onları.
Dengeliyoruz yani. Tak! Bak girdik.
Aynen. Güzel. Güzel.
Bet de süper.
Hadi. Öde gelsin
Hadi lan prens.
artık. Let's go. Hoş buldunuz. İlk defa izliyorum. Bundan sonra sürekli izleyecek gibiyiz. Her zaman bekleriz kardeşim. Yusuf'cum. Bu arada yaş kaçtı kankacım? Bol şans abiler. Teşekkür ederiz Soner.
Daha büyük lütfen. Tak! Oy bu!
Oy, olur.
Be attık sonunda ya.
Devam. Tamam, güzel.
Devamı da gelsin be.
Güzel çarpanı topladık. Devamı gelsin ama. Akar. Şansınla geldin.
Güzel amına koyayım ya.
Şansınla geldin kankacığım. Memnun oldum. Hadi ama öldürme bak.
Boş geçme bak. Devamı da lazım.
Güzel X aldık. Öldürme. Tamam, harikasın.
Güzel. Bak yine yakaladım.
Çok güzelsin. Aylar. Tek. Olur olur yeriz. Gel bakalım can dostum. X tak olur.
Bu ya bak sabahtan beri beklediğimiz bu be.
Devam bebeğim su. Böyle böyle işte. Böyle böyle. Harikasın bebeğim su. Prenses bugün gününde babacığım. İkidir prenses iyi döndürüyor bizi. Hadi 6 spinimiz var daha. İçinden geçeriz.
Hadi oğlum ya boş geçme. Kalpleri de yakalayalım bir kere.
Ulan be. Ulan be.
Tut tut lütfen tut ya.
Hiçbir şey vermedim. Taşlar akar.
Ananı sikeyim ya. Bak iki elle ödedi buna.
Buranın hakkı bu değildi ama olsun. Yine güzel.